Başladı mı? Evet, başladı galiba video. Hemen şunu şuraya koyayım. Selam millet. Uzun süre sonra Dwaylers bölüm üç çekiyoruz. Aha, gezgin tüccar çıktı. Şşt, sen ne satıyorsun lan zibidi? Dolandırıcıya bak, dolandırıcıya. Lan bana ne tükürüyorsun? Lan tükürme, tükürme bana. Ne tükürüyorsun bana? Bana ne, niye tükürüyorsun sen? Öldür. Etinize çok ihtiyacım var, kusura bakmayın. <laughs> Dur, ne atmalıyım? Chat bu arada e, siz şey yapmadan yani e, ben e, Dwaylers videosu çekmediğim zaman bayağı bir kasıldım madenlerde. Ben madenlerde bayağı bir kasıldım chat. Aslında. Ne atalım? Abi pişmiş et bana çok lazım. Şu buğdayı at. Buğday attım. Bakın chat, ben bayağı bir kasıldım. Yani demir set oldum. Demirlerim var, elmaslarım var, altınlarım var. Zümrüt buldum bu arada. Bayağı altın elma yaptım. Bende elma vardı. O yüzden altın elma yaptım. Hemen şuraya geçelim. Ee, bugün de şey yapacağız. Demir kasmaya devam edeceğiz. Hemen şöyle biraz odun toplayalım. Odun toplayacağım chat. Artık kendime bir sığınak yapma vakti geldi. Yani ev. O yüzden de koyun yününe ihtiyacım var. Yatak yapmak için chat. Yanlış anlamayın. Dur bir saniye, ben bir kill çekebilir miyim? Allah dur. Slash Slash koyayım. Slash kill.
Ah, tamam. Heh. Tamam. Kil çektim bir tane. Allah! Geldim chat. E, depolama alanım dolmuş. O yüzden videoyu durdurdum. E, hemen kendime bir gördüğünüz gibi bir sığınak yapacağım. Dur bir saniye. Ben şu toprağı koyabilir miyim? İki dakika. Şunu at. Heh, tamam. Tamam. Şimdi at bunu. Şöyle kendime sığınak yapıyorum chat. Madenden de madende de kasıldım. Yani bir şeye gerek kalmadı. Bakıra ihtiyacım yok aslında da. Dur şöyle. Dur. Kömür çıktı. Şöyle kendime bir alan açıyorum. Yanlış anlamayın. Yani bu bakırları şeyleri almayacağım. Hatta direkt bunları yakacağım. Şöyle kendime bir çakmak yapacağım. Lan! Ha dur. Şöyle mi? Abi çakmak nasıl yapılıyordu? Unuttum valla. Çakmak nasıl yapılıyordu ya? Unuttum he. Neyse öğreniriz. Aa! Çakıl taşıylaydı değil mi? Abi benden hiç pislik olmaz. Yemin ediyorum. Şöyle buraları da kazıyım chat. Tamam, kendime böyle bir alan açacağım. Alan açtım. Şuraları da keselim. Pardon yani kazalım. Tamamdır. Oldu. Chat oldu. Hayırlı uğurlar olsun. Kendimize şimdi bir e, fırınları koyalım. Bir tane fırınları koyalım buraya. Ben bir kendime bir şey yapacağım. Böyle sandık yapayım artık. Bir saniye.
Geldim arkadaşlar. Ben kendime bir şey yapıyorum. Sandık yapıyorum. Sandık yaptım. Dur. Yaptım. Tamam. Dur. Crafting table'ımı alayım. Alamıyorum. <laughs> Tamam, aldım. Ben şu gereksiz eşyalara ben şöyle gel geldim arkadaşlar. İkide bir benim annem orada sürekli bana sesleniyor. Sinir oldum. Yanlış anlamayın. Hemen şunları da koyayım. Kömürler, e, demir. Tamam, bunlar burada kalsın. Toprak. Odunlar burada. Odunları al, odunları al. Yemekleri koyacağım arkadaşlar. Hemen şöyle. Demirler buraya koysun. Ha, bakın şu heykeli yapmak. Şu heykel nedir? Şunu merak ediyorum, şu heykeli. Dur, şunu koyacağım. Koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Ha. Koydum. Tamam. Crafting table'da böyle mi olsun? Yok, böyle çok çirkin oldu. Şunu hemen yanına koyacağım. Evet. Kendime yeni bir kazan yapacağım. Yanıma taşımalık. İki tane. Tamam, iki tane de yanıma taşımalık. Şöyle. Böyle de koyulabiliyor aslında. Koymayacağım. Canım istemiyor çünkü chat. Hemen şu heykeli merak ediyorum. Şu heykeli asacağım. Şimdi ben bu heykeli, taş heykeli bu. Bak, ben bunu böyle astım. Ben de şöyle bir şey vardı mal gibi. Ben de bunu böyle astım süs olarak. Bir de zincir var. Ayak zinciri. Ayak zincirini ne yapayım? Şuraya koyayım. Evet, böyle çok havalı oldu. Ama odanın ağzına sıçtı. Şimdi arkadaşlar ben koyun toplayıp geliyorum. Koyun toplayacağım. Ee, koyun toplayıp geliyorum. Şey, chat, koyun toplayıp geldim. Yün toplayıp. Pardon arkadaşlar, yaratıcıdaydım. Ee, uçuyordum. Neden uçuyordum diye soracaktınız. Çünkü koyun arıyordum yani. <laughs> Uçarak koyun arıyordum. Yanlış anlamayın chat. Şöyle koyun yününü alalım. Biz kendimize artık bir yatak yapalım. Yatak. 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 Nerede? Yatak yapmam lazım. Lan demir bloğu yapabiliriz lan. Ama gereksiz yapmayacağım. <laughs> Bir tane yatak yapalım. Gelsin yataklar. Tamam. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Lan!
Ananı sikeyim. Arkadaşlar az önce gördünüz, millet gördünüz mü az önce? Ben halüsinasyon gördüm. Kanlar yükseliyor mu? Ananı. Dur, kanlay mı var? Kanlay bitiyor. Ödüm koptu abi. Arkadaşlar keşke kanlayı göster göster gösterseydim. Kanlay.